Hocam size sormak istiyorum. Ee, şimdi e, Metin Soylu yıllarını Piri Reis'e verdi biliyoruz. Ciddi araştırmaları var, çalışmaları var. Çok kapıyı çaldı ve e, güzel bir kitap çıkardı. Ve bu, bu kitapta aslında bu anlattıklarınız bütün detaylarıyla, yazışmalarınız da dahil değil mi?
Evet. Tabii tabii. Yani
Ee, size gelen cevapları da içeren bir kitap bu aslında.
bir parantez açabilir miyim? Yani izin verirseniz.
Buyurun, estağfurullah.
E, bu benim için biraz anlamlı olacak çünkü. Bakın bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ben henüz on yedi yaşındaydım. Ve doksan sekiz yılında Milli Eğitim Bakanlığı bana kapılarını açmasaydı bu çalışmalar bu noktaya gelmeyecek, bu kitap ortaya çıkmayacaktı. Ben o dönemde kapısını çaldım. Başta Ankara Üniversitesi Astronomi Bölümü olmak üzere TÜBİTAK'a kadar o dönemin yetkililerinden söz ediyorum.
Tamam. Hı hı.
Ee, bakın defalarca gittim, insanlardan, hocalardan destek istemeye çalıştım. Yardımcı olun bana, bunu, bu çalışmayı ben yapmak istiyorum dedim. Ama benim o yıllarda yaşım on yedi olduğu için bana yaşımı ve akademik kariyerimin olup olmadığını sormuşlardı. Şimdi ben onlara soruyorum bugün. Siz e, bu insanlar bugüne kadar benden sonra Piri Reis'le ilgili bir çalışma yaptılar mı? Piri Reis'le ilgili ne yaptılar bugüne kadar? Tarihimizle ilgili bugüne kadar neyi ortaya koydular? Bakın ben mücadelemde yılmadım ama o insanlara da ben bu akşam soruyorum. Yani eğer o dönemde daha farklı destek olmuş olsalardı ben bu çalışmayı eğer TÜBİTAK doksan sekiz yılında reddetmemiş olsaydı ben Amerika NASA'ya göndermemiş olacaktım. Ama Türkiye bana o dönemin yetkilileri destek olmadığı için Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla NASA'ya gönderdim bu çalışmayı.
NASA nasıl bir cevap verdi? NASA ne dedi?
Amerika NASA bu çalışmalarla ilgili bana olumlu bir yanıt verdi. Kitabımda da yer verdim. Ama cevabı direkt bana değil, Alman ve Türk Focus dergilerine bir açıklama yaptılar. Çünkü ben dünyanın yedi modelinden söz etmiştim. Yani geoid gibi gözüken ancak uzayda... E, tabii tabii.
Tamam, yine başka bir e, alana girmiş olacağız.
<laughs> Evet.
Şimdi önce bir haritayı, tamam.
Söyleyecek çok şey var. Hakikaten çok şey var.
Ee, şimdi hocam, siz bu konudaki araştırmayla ilgili Piri Reis'in bu haritasının nasıl ortaya çıktığı ile ilgili görüşünüzü bizimle paylaşır mısınız?
Evet. Şimdi ben Metin Bey gibi bütün hayatımı adamadım bu konuya.
Tamam.
Benim e, denizciliğe dair çalışmalarım diğer çalışmaların yanında yan alan olarak devam ediyor.
Evet. Tamam.
Çünkü görüyorum ki hakikaten çok az sayıda deniz tarihçimiz var. Yani hem haritacılık üzerine hem de deniz tarihçiliği üzerine e, çok az sayıda çalışma var. Fakat e, Metin Bey'in çalışmaları aslında bir ufuk açtı.